Şimdi yanımızda kadın sağlığı ve hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Erkut Atar var ve kendisiyle infertilite yani kısırlık tedavileriyle ilgili tüm merak edilenleri konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim ama tabii bu hep bütün toplumda o herkes kadar tabii bir şekilde e, gerçekten üzgün ve sıkıntılıyız ama işte aşacağız bu günleri mutlaka.
Tabii aynen. Herkes kadar aynen diye cevabı veriyoruz. Mutlaka hep birlikte.
Evet.
Ee, infertilite konuşalım istemiştik. Daha önceden programladığımız bir şeydi bu aslında ama e, en sık karşılaşılan infertilite, doğru mu kullanıyorum bilmiyorum ama yani, e, sebepleri nelerdir?
Tabii ki. Doğru. Şimdi tabii genel olarak infertilitenin iki taraf ilgilendirdiği için hem erkek hem kadın, en sık nedenlerden bir tanesi erkek.
Hem kadın şüphesiz.
Çünkü baktığımız zaman biz şöyle gruplandırırız. Diyelim yüzde otuzu erkeğe aittir sorunun, yüzde otuzu kadına aittir.
Hı hı.
yüzde otuzunda da ikisinde birden pro- problem vardır.
Hı hı.
Bir yüzde on vardır ki bu da açıklanamayan infertilite deriz.
Hı hı.
Açıklanamayan infertilitede ne erkekte ne kadında bir sıkıntı yoktur ama bir şekilde düzenli cinsel ilişkiye rağmen, ki tanımı budur, bir yıl gebe kalamazlar ve bize gelirler. Erkek faktörü gerçekten önemli.
Hı hı.
Yani yüzde otuz oranında erkekten kaynaklanır. Onun için biz erkekle başlarız tanı ve tedavi için.
Öyle mi? Peki.
Kadın açısından baktığımızda gene bunu da üç gruba ayırırız özellikle.
Hı hı.
Bir, yumurtlama sorunları.
Hı hı.
İkincisi rahimin tüplerine ait problemler. Buna tubal faktör diyoruz.
Hı hı.
Bir de tabii endometriozis diye bir hastalık var. Ki o da hani ayrı bir grup olarak her zaman e, infertilite nedeni olarak gösterilir.
Evet.
Bu da doğrudur.
Hı hı.
Çünkü endometrioz hastalarında yüzde otuz oranında kısırlık olur. Çok farklı nedenlerden kaynaklanır bu. Ama genel olarak bu üç neden. Kadında ovülasyon kusurları, yani yumurtlama kusurları, mesela polikistik over sendromu gibi problemler en sık nedenlerdir.
Hı hı.
Yaklaşık yüzde elli oranında bize hani yumurtlama kusurlarıyla gelir infertil hastalar.
Hı hı.
Ama tabii gene tersi, bir de e, yumurtlamanın olmaması ya da olmaması dışında yumurtalıkların fonksiyonunu kaybetmesi.
Hı hı.
Bu da yaş faktörü.
Hı hı.
Son zamanlarda tabii evlilikler geç oluyor. Ya da işte hani ekonomik nedenlerden, sosyal nedenlerden geciktiriliyor.
Çocuk geciktiriliyor. Hı hı.
İşte bunlar daha sonra bize infertilite hastası olarak geri geliyorlar.
Peki yumurta sayısı düşüklüğü ve yumurta kalitesi ne anlama geliyor az önce söylediğiniz?
Şimdi yumurta kalitesi düşüklüğü ve sayısı genellikle eş zamanlı olarak gider. Yani bir arada bulunur.
Hı hı.
Özellikle buna biz yumurtalıklardaki antral folikül diyoruz onlara. Yani ilk e, harekete geçen yumurtaların sayısını adet dönemi başında sayarız.
Hı hı.
Ve buna göre doğurganlık hakkında karar veririz.
Hı hı.
Buna yumurtalık rezervi deniyor. Hastalar da bunu bu şekilde biliyorlar, yumurtalık rezervi olarak.
Hı hı.
Yumurtalık rezervi yaşla beraber düşer.
Düşer.
Özellikle otuz beş yaş bizde sınırdır ve otuz beş yaşına kadar hani genel olarak yumurtalık rezervi herhangi bir neden olmadıkça bir ameliyat, bir kusur iyi gider.
Hı hı.
Ama otuz beşten sonra yumurtalık rezervinde azalmalar başlar.
Hızlı bir azalma galiba bir de üstüne üstlük, doğru mu?
otuz beşten sonra evet, yani şöyle olur, otuz beşe kadar gelir, sonra böyle bir plato çizer, sonra merdiven merdiven her yıl inmeye başlar aşağıya yumurtalık kapasitesi ya da yumurtalıklardaki yumurta sayısı. kırktan sonra bu çok derin, yani dikey bir azalmadır.
Dikey bir. Hı.
Zaten hani kırk altı kırk yedilerde tamamen yumurtalık fonksiyonları biter.
Hı hı.
Bu arada tabii kalite de azalır ki onu şuradan da anlıyoruz. Mesela işte yumurtalıklardaki, e, yumurtalıkların genetik sıkıntılar başladığı zaman otuz beşten sonra bunlarda da işte Down sendromu olsun ya da bir takım genetik sorunlar ortaya çıkmaya başlar. Bunların hepsi gene yumurta kalitesiyle ilintilidir.
Hı.
Yani genetik olarak yumurtalar yavaş yavaş, nasıl ki mesela işte deride yaşlanmalar oluyor veya diğer organlarda yaşlanmalar oluyor, saçlar dökülüyor vesaire, benzer şekilde yaşla birlikte tabii yumurtalıklarda benzer sorunları yaşarlar.
İç organlarda da buna benzer şeyler yaşanıyor. Hı.
Kaliteyle şey birlikte düşer yalnız genel olarak, yani sayı.
Yumurta gençleştirme diye bir şey var ama galiba, doğru mu? Var mı?
Bu hani halkın tanımladığı bir şey yumurta gençleştirme. Gerçekte böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Ancak bazı teknikler var. Bunlar mesela işte bu P R P enjeksiyonları.
Yumurtayı iyileştirmek mi acaba daha?
İyileştirmek daha doğru olabilir. Yani yumurtalıkların içerisine işte bu, e, P R P enjeksiyonu yapıyoruz. Kandan alınan bir takım malzemeyi direkt enjekte ediyoruz şey yumurtalıkların içerisine.
Hı hı.
Gerçekten son zamanlardaki yayınlar da bunu gösteriyor. Oraya doğru bir eğilim var.
Hı hı.
Tabii tıpta hiçbir şey böyle çıkt-, çıktığı gün tamam denmiyor. Bunun için bir zaman gerekiyor.
Hı hı. Şüphesiz.
Araştırmaların yapılması gerekiyor ama gözlemlerimiz veya çıkan yayınlar doğrultusunda bakıyoruz ki gerçekten artık hani tüp bebek uygulamalarında yerini bulmaya başlayan bir yöntem.
Hı hı.
Bu işte gençleştirme olarak düşünülüyor. Gerçekten de yarıyor hastalarda işe. Ama tabii burada da hekimin, e, bilgisi veya deneyimi çok, hatta bilgisinden çok deneyimi ön plana çıkıyor. Yani hangi hastada bunun yapılması lazım?
Peki hocam, hazır yumurtadan, yumurtalıktan bahsederken şöyle bir şey sorayım size. Ee, şimdi hep şeyi söylüyoruz ya aslında biraz da e, çocuk sahibi olma yaşının, olmaya karar verme yaşının belki de öyle demek lazım. Biraz daha ileriye çekildiğini eğer düşünürsek ve genel sorun, yine, yine tırnak içinde sorun, e, bu belli bir yaştan sonra daha çok yaşanıyor gibi dediğimiz için söylüyorum. E, böyle bir plan olsa da olmasa da erken yaşlarda Eee, çocuk yapmayı istiyorsak eğer, e, yumurta dondurmak falan gibi böyle daha hani geleceğe yatırım yapmak, yani sonuçta hayatımızın her aşamasında, her evresinde bunu yapmaya çalışıyoruz. Yanlış mıyım? Böyle biraz hani geleceği düşünüyoruz aslında.
Şimdi esasında yani
Mantıklı mıdır? E, gerekli midir?
hı hı.
Bazı kanunlarla galiba sınırlandırılıyor tabii ki ama her ne kadar böyle bir fırsat varsa, böyle bir imkan varsa yapılmalı mıdır?
Tabii. Bence de olanakları çok iyi kullanmak lazım. Yani e, teknolojiyi çok iyi kullanmak lazım. Şimdi artık öyle bir noktaya geldik ki her şeyi biz kendimiz şey yapabiliyoruz, düzenleyebiliyoruz.
Hı hı.
Yani hastaya çok fazla ya da kadına çok fazla şey kalmıyor burada. İş kalmıyor.
Hı hı.
Esasında hani her yıl bir düzenli muayene ve otuz beşten sonra dikkatli olmak.
Hı hı.
Çünkü yumurta sayısı giderek azalacaktır. Bazen birdenbire de azalabilir. Çünkü ailede öykü olması da önemli. Mesela ailede genetik olarak erken menopoz varsa bence herkesin sorması lazım ailesine. Yani böyle bir şey var mı işte yakınlarımızda veya sizlerden birinde?
Hı hı. Hı hı.
Bu takdirde erken menopoza girme riski artıyor.
Hı hı.
Mesela bu olgularda veya işte evlilik geciktiren insanlarda yumurta dondurmak çok önemli.
Hı hı.
Sadece bunlar değil mesela. Bir insana her an her şey olabilir. İşte yaşadık.
Hı hı.
Yani bir günde insan hayatı değişiyor.
Doğru. Doğru.
Atıyorum mesela bir yumurtalık tümörü Allah korusun çıkar.
Hı hı.
Ya da benzer şekilde bir başka sıkıntı çıkar. Radyoterapi görmek zorunda kalır, kemoterapi görmek zorunda kalır vesaire. Her an doğurganlığını yitirebilir veya bir enfeksiyon geçirir. Bütün bunlardan dolayı uygun zamanda yumurta dondurmak ve bu teknolojiyi kullanmak bence çok önemli.
Hı hı.
Ama otuz beş yaşından sonraki her kadının bence dikkat etmesi lazım. Burada iki şey var. Bir kadın yumurtalık yetmezliğine giderse öncelikle sık adet görmeye başlar. Sonradan adetlerin arası açılır.
Hımm. Ha, öyle mi?
Evet. Ya mesela profesyonelseniz bunu hissedersiniz. Bu kadın yumurtalık yetmezliğine gidiyor dersiniz. Onun için düzenli muayene önemli.
Hımm.
İşte tüm bu olgularda, hatta ben doğurganlığımı koruyacağım de, diyen olgularda tabii yasalarla sınırlı, orada haklısınız ama bence burada yasaların da artık teknolojiyi biraz daha hani geldiğimiz noktayı çok iyi anlaması veya hissetmesi lazım.
Evet.
Dondurması uygun olur.
Hı hı. Peki, eee, polikistik overden bahsedelim, sendromundan bahsedelim biraz.
Hı hı. Sendromda.
Böyle tamamlamak lazım isim tamlaması anladığım kadarıyla. Polikistik over sendromundan bahsedelim. Ne kadar etkisi vardır?
İşte demin onu söylemeye çalıştım. Ovülasyon kusurları yaklaşık yüzde kırk infertilite nedeni oluyor. Bunlar arasında da en sık polikistik over sendromu karşımıza çıkıyor. Çünkü yumurtlama kusurlarıyla beraber geliyor hastalar ama biz daha çok polikistik over sendromunu erken dönemde kozmetik şikayetlerle görürüz.
Yani mesela şey tüylenme, kıllanmalar, akneler veya vücut yağ kas oranındaki değişiklikler, bunlarla gelir hastalar bize.
Hı hı. Hı hı.
İyi ki de geliyorlar. Çünkü mesela biz o dönemde onların infertilite, infertilite yani yumurtlama sorunu olup olmadığında geleceğini görüyoruz.
Geleceğini görüyorsunuz, evet. Evet.
Hatta bir adım ötesine gidiyoruz. Hekimlik şöyle bir şey. Esasında yani biz bir hastayı görüp işte tedavi edip tanısını koyup iyileştirebiliriz. Ve ertesi günde göndeririz evine ya da ameliyatını yaparız.
Hı hı.
Ama bu iyi hekimlik değil.
Hı hı.
İyi hekimlik eğer bundan mesela bir elli sene, elli yaşına geldiği zaman otuz sene sonra kadın yaşadığı sorunlardan dolayı ya da işte polikistik over sendromunun geç semptomlarından bahsetmeye çalışacağım.
Hı hı.
Bundan dolayı bir başına bir şey gelirse o zaman ben işimi iyi yapmadım anlamına geliyor. Mesela bu şu, polikistik over sendromunda ileri evrede daha fazla kalp damar rahatsızlıkları olur.
A, öyle mi bir de?
Tabii.
Tamam.
Mesela işte kalp damar rahatsızlıkları derken daha fazla işte koroner damar şikayetleri, koroner arter şikayetleri başlar.
Hımm.
Daha fazla mesela diyabetle karşılaşırlar.
Hiç bilmiyordum bunları.
Daha fazla rahim kanseriyle karşılaşırlar. Bütün bunları bizim engellememiz lazım. Ta ki ne zaman? İlk bize geldiği günden itibaren. Yani infertiliteyle çok yakın ilişkisi var. En sık nedeni ovülasyon kusurlarının, ama bunun yanında bize gelen erken dönemde adet düzensizlikleriyle gelirler ama ileri evrede de bu kızlarda, bu kadınlarda diyabet, kalp damar rahatsızlıkları ve benzer şekilde rahim kanseri gibi çok ciddi sorunlar ön plana çıkar.
Hımm. A! Hımm.
Dolayısıyla polikistik over çok hani ciddi bir konudur ve en sık görülen rahatsızlıklardan ya da durumlardan, hastalıklardan biridir bizim alanımızda.
Hı hı. Hı.
Onun için de özel bakılması lazım.
Hımm. O zaman üreme çağının başlamasıyla birlikte aslında biraz dikkate, eee, ta- takip edilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Yani ben tabii bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama hani kozmetik şikayetlerle geliyor diyorum. Mesela kozmetik şikayetlere daha çok dikkat ediyorlar. Halbuki mesela ben şöyle hastayı daha çok seviyorum. Bana yani bana elli sene sonra ne olacak diye gelirse o bilinçli hasta.
Hımm.
Ama daha çok işte akne, saç dökülmesi, adet düzensizlikleri, tüylenme, kıllanma. Bu Allah'tan yani son zamanda bu da çok hani benim de hoşuma gidiyor. Bir kadın doğum hekimi olarak aynı zamanda kozmetik hani kadınlar dikkat etmeye başladılar kendilerine. Özellikle Türkiye'de bunun daha farkındalıkları arttı.
Hı hı.
İşte bu şikayetler hastayı bize getiriyor ama biz bunun yanı sıra çok daha ciddi konuları, mesela infertilitesini veya işte bu söylediğim ileride yaşayabilecekleri çok ciddi sorunları aynı anda görüp uzun vadede de onlarla ilgili çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı. Peki endometriosisten bahsedelim biraz da.
Hı hı.
Mutlaka konuşulması gereken bir şey herhalde infertilite etkisi olduğu için.
Tabii onu baştan da söyledim. Endometriozis e, kısırlık deyince işte Ovulatuar faktör, yani yumurtlama sorunları, tubal faktör, anatomik sorunlar. Diğer taraftan şey, bu endometrioz ayrı bir grup. Çünkü endometrioz hastalarının yüzde otuzunda infertilite ile karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Yani kısırlıkla karşılaşıyoruz. Bunun çok nedeni var. Endometrioz hastalarında kısırlığın, infertilitenin nedeni hala araştırma konusu ve burada bir ortak karara varılmış da değil. Ancak onu sordunuz, söyleyeyim. Mesela bu olgularda yumurta kalitesinde bozulmalar olur. Daha çok yaşla beraber bozulma olur dedim ama endometrioz hastalarında yumurta kalitesinde, embriyo kalitesinde ciddi bozulmalar oluyor.
Hı hı. Tam olarak önce bir ne olduğunu sö- anlatalım isterseniz endometriosisin.
Tabii ki endometriozis daha çok halk arasında gene bizim halkın güzel böyle işte e, sözcüklerinden, bulduğu sözcüklerden biri ama dünyada da böyle geçiyor. Çikolata kisti.
Çikolata kisti.
Ama illa endometrioz hastalarında çikolata kisti olması gerekmez.
Hı hı.
Endometrium dediğimiz rahim içerisindeki tabakayı döşeyen hücrelerin rahim dışarısında bir yerde bulunması.
Hı hı.
Hastalık böyle başlıyor. Nasıl ki her adet döneminde o hücreler ürüyorlar ve eğer gebelik olmazsa kanayıp dökülüyorlar.
Hı hı.
Vücudun diğer yerlerine yerleşen hücreler de bu beyin bile olabilir, gözyaşı bile olabilir, gözyaşı kanalı bile olabilir, bezi.
No.
Ve onlar da hani e, ürüyorlar, oradaki hücreler kanayıp dökülüyorlar.
Hı hı.
Mesela gene bizden bir laf var. Ben bunu uluslararası bir kongrede söyledim. Herkes kalktı, alkışladı. Kan ağlamak.
A!
Kan ağlamak. Bu mesela endometrioz hastalarının çok nadirdir. Ama bu de, bence bu deyim oradan geliyor.
Hımm.
Çünkü bu kadınlar infertil ve ciddi adet ağrılarıyla, ağrılarıyla boğuşuyorlar. Ciddi şeyle boğuşuyorlar bunun yanı sıra.
Hı hı.
Hmm, nasıl söyleyeyim? Diğer başka ek hastalıklarla, sorunlarla boğuşuyorlar.
Hı hı.
Bunlar mesela komorbidite diyoruz bunlara.
Hı hı.
Örneğin irritable kolon sendromu ya da huzursuz bağırsak sendromu Türkçe adıyla veya işte interstiyel sistit dediğimiz bu ağrılı mesane sendromları, fibromiyaljiler, bu tür hastalıklar da endometriozin kardeş hastalıklarıdır ama bunun bir adım ötesine gidersek mesela daha çok depresyon, uyku bozuklukları, anksiyete, bunlar da endometriozin hani bulguları arasındadır.
Hı hı. Hı hı. Çerçevesi içerisinde.
Bazen hasta, yani ben zaten son zamanlarda endometrioz hastası onu sorarım. Neyi tedavi edeyim?
Hımm.
Neyi tedavi edeyim? Ama kısırlık da bunlardan bir tanesi. Tabii ki önemli ama daha çok bu hastalarda adet ağrıları, özellikle mesela genç kızlarda adet dönemindeki ağrılarda hep şöyle bir şey vardır. İşte evlenince geçer, gebe kalınca geçer değil. Bu buzdağının altında yatan mesela çok ciddi hastalıklar olabilir. Bunlardan bir tanesi de endometriozisdir.
Hı hı.
Dolayısıyla yani öngörüp, tanı koyup o dönemlerde tedavi etmek lazım. Çünkü hastanın yaşam kalitesini çok etkiler.
Bir de endometrioz ilerleyen bir hastalık olduğu için ilerleyen zamanda eğer tedavi etmezseniz sonradan çok daha ciddi işte çikolata kistleriyle vesaire karşılaşırsınız. Aynı zamanda çikolata kistlerinin varlığı o da yumurta kalitesini bozar ve yumurtalık rezervini azaltır.
Şimdi şöyle, ben hemen işte kendi hikayelerimden de anlatmayı da aslında daha böyle hani örnek al-, olmalısı açısından e, hiç çekinmeden anlatıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben yıllarca bu programları yaparken hep şey diye bahsettim. Bizim ailede zaten kistik bir yapı var. Bir ikinci kanser de var yani kadınlarda. Aynı zamanda e, erken menopoz da görülmüş falan gibi bir hikayemiz olduğu için biz hep ben, ben her zaman, biz diyeyim, e, kontrollerimizi her zaman düzenli olarak yaptırdık. Hep böyleydi. E, ve aynen dediğimiz gibi işte benim de kistik bir yapım var, e, hep kontrol altındaydı falan derken bu geçtiğimiz bir e, altı ay içerisinde çok hızlı büyüyen, önce bir işte e, kayısıydı, sonra bir anda bir mandalina oldu, mandalina büyüdü, portakal oldu, greyfurt altı nokta dört çapa gelmiş bir e, kist e, teşhisi kondu ve artık böyle borderline e, hale geldi. Ama çok hızlı geldiği için ben kendim zaten inanamadım.
Hı.
E, Çünkü diyoruz ya, ben hani kontrollerimi yaptırıyorum düzenli olarak. Her zaman da izleyicilerimize de bunu tavsiye ediyoruz. Özellikle bir kadın olarak işte düzenli kontrollerinizi mutlaka yaptırın. Özellikle belli bir yaştan sonra falan. Bu e, işte geçmişte çocuk sahibi olmak istediğim dönemde yaptığım çalışmalar dahilinde fark edilemeyen bir hastalıktan, rahatsızlıktan bahsediyorum.
Hı.
İşte geçtiğimiz ay operas- operasyon geçirdim. Çok büyük bir çikolata kisti e, alındı benden, evet.
Çıkartıldı. Hı.
E, ve alınırken de şöyle bir şey, e, zaten M R'da görünen bir sorundu ama yumurtalığı içine almıştı. Yani yumurtalıkla birlikte almak zorunda e, kaldı e, doktorum.
Hı.
E, şimdi şöyle bir şey olunca ben mesela ama şunu söylemek istiyorum kendimle ilgili. Ben e, genç kızlığım, işte ne bileyim üreme çağı diyeyim, genç kızlık demeyeyim artık yani okumuş bir insan olarak bunu söyleyeyim en azından.
Hı.
E, bütün periyotlarımın ilk günü benim iki büklümdüm ben her zaman.
Ya.
Sürekli ağrı.
Hı.
Biz mesela arkadaşlarımızla bunu böyle rahatlıkla konuşabiliyoruz. Birbirimize, ya ben de yani almam ben ağrı kesici ama e, bir arkadaşlarımın birbirine ağrı kesici verdiğini çok gördüm ben mesela. Bu bizim için hani kadınlar için çok, siz de çok biliyorsunuzdur herhalde. Ee, özellikle periyodun ilk günü mutlaka böyle bir alışveriş yapılır. Yani ağrı kesici alışverişi.
Hı.
Sizde var mı, var mı, var mı falan diye böyle geçiştirilen, yanlış mıyım maalesef?
Çok doğru, evet.
Kontrol et, edilmeyen e, bir süreçten geçiyoruz aslında. Ben artık kırk yedi yaşındayım ve bu yaşıma kadar da benim her gün, her seferinde gerçekten hep ağrılı oldu. Ya bunu bir düşün ve bunun bir farkına var aslında, değil mi? Yanlış mıyım? Ben kendi adıma söylüyorum mesela, çok geç kalmıştım bence.
Şimdi bu sohbetin en güzel tarafı bu oldu. Çünkü hani sizin bu deneyimlerinizi aktarmanız esasında insanların farkındalığını artırıyor. Biz bunun için çok çalışıyoruz. Yani sadece mesela sivil toplum kuruluşu olarak da çok çalışıyoruz İnsanların farkındalığını arttırmak için.
Hı hı.
Kendimiz de yani bireysel anlamda da çok çalışıyoruz.
Şüphesiz.
Gerçekten hani endometriozis kronik bir hastalık. İşte ilerleyen dönemde tabii bu tür ağır cerrahi müdahalelere vesaire hani gerek duyulabilen bir hastalık.
Hı hı. Hı hı.
Onun için en baştan her şeyi çok hani düzenli ve ciddi takip ederseniz sonradan hasta bu tür problemlerle karşılaşma olasılığı azalır.
Hı hı.
Hiç olmaz demiyorum ama işte bu adet sancıları çok önemli. Tabii kadının yaşam kalitesini etkiliyor. Ben mesela bir hastayı gördüğüm zaman özellikle şöyle düşünürüm endometrioz hastasını.
Hı hı.
İlk önce aklıma yaşam kalitesi gelir.
Hı hı.
Mesela işte performansını düşürüyor. Öğrenci ise daha kötü puanlar alıyor. İşte başarısını engelliyor. Sizin gibi mesela profesyonel yaşantısı kolay değil. Gene iyi ayakta duruyorsunuz yani bir ay önce ameliyat geçirmiş bir insan olarak.
İyi.
Yani bakıyorum hani e, bu yönden işte performansınızı bozar. İşte diğer taraftan uyku bozuklukları, depresyon falan gibi sorunlarla e, karşınıza çıkar.
Şüphesiz. Yapıyor zaten, yaptı, evet.
Tüm bu nedenlerden dolayı tedavi edilme, tanısı konulması lazım. Ama farkındalık olup da hasta bize ne kadar erken gelirse o kadar hani fayda görür.
Hı hı.
Bu kısırlık açısından da böyledir.
Şüphesiz. Çocuk sahibi olma planı varsa bence en etkili şeylerden bir tanesi, sorunlardan bir tanesi sanırsam.
Endo Hı hı. Net. Ama endometrioz hastalarında farklı bir şey var. Bu hastalar cerrahiden de çok yarar görüyorlar.
Hı hı.
Yani biz endometrioz hastasını tedavi ederken infertilite açısından bunu bir terazi gibi düşünürüz. Yani kimisinde ameliyat çok işe yarar, kimisinde yaramaz.
Hı hı.
Tüp bebekle gideriz.
Hı hı.
Ama iki yöntemde yani şu daha iyidir, bu daha iyidir demeyiz. İkisinden de yararlanmaya çalışırız. Hasta hangisine uygunsa onu seçeriz.
Hı.
Mesela iyi cerrahi yaparsanız, titiz cerrahi şey için, endometrioz için yumurtalık rezervini mümkün olduğu kadar koruyarak eğer titiz bir cerrahi yaptığınızda hastanın gebelik şansı endometrioz dört evredir.
Hı hı.
Hem erken evre endometriozizde hem mesela çikolata kistlerinin oluştuğu ileri evre endometriozizde en az tüp bebek kadar artar.
Ne güzel.
Ama bunun zamanını ve işte dedim ya hastalık yok hasta var diye.
Kesin.
İnfertilite hastası özel bir hastadır. Özel tedavi edilmesi lazım. Kime cerrahi yapacaksınız, kime yapmayacaksınız bunu çok iyi saptamanız lazım.
Hı hı.
Burada hastanın yumurtalık rezervi ve yaşı çok önemlidir. Mesela ileri yaş hastası yumurtalık rezervi bozuk, buna cerrahi olmaz.
Hı hı.
Veya iki taraflı endometrioz var, buna cerrahi düşünülür.
Hı hı.
Ama tek taraflı genç bir hasta ağrıdan yakınıyor, o zaman mesela cerrahi daha ön plana gelebilir.
Hı hı.
Yani biz elimizdeki bütün silahları tedavi açısından Uygun zamanda ve uygun şekilde kullanmamız lazım. Ve söylediğim gibi endometrioz hastalığı olsun, polikistik over sendromu olsun, belki bütün branşlarda böyle hastalık yok, hastaya var. Yani hastaya özel çalışmanız lazım ama tabii değindiğiniz için çok mutlu oldum. Çünkü sizler bu konuda gerçekten iyi bir aracısınız bizim için. Halkın ya da insanların, hatta hekimlerin farkındalığını bizden duyuyorlar ama sizden duyunca daha farklı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için hani benimle paylaştığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Estağfurullah, herkesle.
Çünkü bu bir yerde bir eğitim programı aynı zamanda.
Şüphesiz.
Ve çok önemli hani burada bizim bunları ifade edip konuşmamız.
Çok iyi. Yani biraz da farkındalık da yaratmak da bence bizim görevimiz olduğu için.
Kesinlikle çok önemli.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim size.
Daha da sohbet edilir, onun farkındayım bu arada.
Edilir. Yani bu sohbet sabaha kadar sürer.
Kesinlikle öyle. Devam eder. Aynen öyle.
Aynen öyle.